Her sabah uyandığımızda ol deyince olduran, gönülleri huzurla dolduran Allah'a güzel ameller işleyeceğimize söz vererek yeni güne başlayalım. Bugün herkesle güzel konuşacağım. Kimsenin kalbini kırmamaya özen göstereceğim. İnsanları yargılamak, aşağılamak yerine onları anlamaya ve iyi olan yönlerini görmeye niyet edeceğim. Başkasının ne yaptığına değil, ben neler yapabilirime yoğunlaşacağım. Ani olan yükselişlerden uzak durarak huzurlu olmaya özen göstereceğim. Sevgi, saygı, merhamet, nezaket ve edepli olmaya gayret edeceğim. Hiç kimsenin fiziken ve ruhen enerji alanına müdahale etmeyeceğim. Her daim iyi insan olmaya ve iyilikler yapmaya gayret edeceğim. Allah'ın yapın dediklerini yapacak, yapmayın dediklerinden uzak duracağım. Her gün bu şekilde güzel dualar edersek ahlakımız güzelleşir, kin, nefret, öfke ve kıskançlık gibi olumsuz olan duygular zihnimizden uzaklaşır.